Türk-İş tarafından her ay açıklanan açlık ve yoksulluk sınırı bu ayda yükselmeye devam etti. Gıda enflasyonu ise Mayıs'ta yıllık %108 olarak açıklandı. Türk-İş Mayıs 2022 açlık ve yoksulluk sınırını açıkladı. Açlık sınırı 6017 lira oldu. Mutfak enflasyonundaki artış aylık %13 olurken son 12 aylık %107 oranında belirlendi. Yoksulluk sınırı ise 19.602 lira olurken bekar bir çalışanın aylık yaşama maliyeti 7.336 liraya ulaştı. Enflasyonun öncü göstergelerinden biri olarak kabul edilen Türk-İş gıda enflasyonu yıllık bazda Mayıs'ta %107 olarak kaydedildi. Ankara'da yaşayan 4 kişilik bir ailenin gıda için yapması gereken asgari harcama tutarındaki artış bir önceki aya göre %13,04 oranında gerçekleşti. 5 aylık değişim oranı %46,85 oranında oldu.